Selam arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir korku oyunuyla karşınızdayız. Oyunun bir introsu, giriş sahnesi falan olmadığı için maalesef yani çok konuşamayacağım. Başlayalım, linki açıklamaya bırakacağım. A veya D tuşlarına bakarak sayfaları çevir. Ha, kontrolleri diyor. Pazartesini tamamlayıp free play modunu aç diyor. Şimdi sol tık al, eline almaya, bir şey etkinleştirmeye ve bırakmaya yarıyor galiba. Öyle anladım. Sağ tık bir işe yaramıyor mu? Neyse. Hareket etmek WASD. Tamam. Oyunun adını unuttum bu arada ama yorumlarda paylaşacağım zaten link. Game Jolt'ta gezinirken buldum oyunu. Ve Shift Run diyor ama R'nin ters yazıldığına dikkat çekmek isterim. ESC durduruyor zaten. Space'te zıplama. O zıplama mı var? Durdurup okuyun, İngilizcem kötü, çeviremeyeceğim şu an. Bir dakika, bu FNAF 4 gibi bir şey mi? Oha, hayır. Ve küçük bir canavarımız var böyle. Bu arada ben o kadar geçmedim. Bir anda geçti. Nihayet. Hiçbir şey anlamadım. Oo. Bu tip ne ya? Hayatta kalma. R neden ters yazılıyor ya? Last as long. Ne kadar uzun kalabiliyorsan o kadar kal diyor galiba. Beat your friends. Ve kitabı kapattık. Geri çevirebiliyoruz. Dominic. Ha bir dakika. E'ye basıyorum, bir şey olmuyor. Az önce bir tuş çıktı da. Ha. Burada bir Night Bullet. Bunlar ne? Oyun durmuyor bu arada. Sesi full yapacağım.
Şimdi ne yapacağız? Dinleseydim keşke. Zaten kapalı diyor. Biz çok küçüğüz. Ne oldu, göz kırptım. Ne oluyor? Parents bed. Parents bed. Parents bed. Ebeveynlerinin yatağının altında. Burada. Bakamıyorum. Orada nasıl gireceğim? Tamam, sakinleş. Ben göz kırpmıyorum bu arada. Arada kendimiz kırpıyoruz. Ne yapacağım ya? Oyuncak mı getireceğim? Burada var. Ah. Feed a toy. Oyuncağı mı besleyeyim? Upstairs under your... Ben valla oyuncak getiriyorum rastgele. Al çocuğum, ye bunları. Bunu mu besleyeceğiz yani oyuncakla? Bu çıkmaya başladı. Bence öldük. Onu alamıyoruz. Geliyor ya. Yatakta öldürmüş bizi. Ha, ebeveynlerimiz ölüyormuş. Bir dakika, ne yapacağımızı anlamadım ben. Safe in your bed or so it. Yatağın güvenli galiba. They come from somewhere. Oyuncak veriyorum, yemiyor. When shadow.
Ne zaman karanlık olursa dolapta mı bekliyor? Then you can be grabbed from anywhere. Keep your eyes door or out they will. Hiçbir şey anlamadım bu arada. Oyuncak vermem gerekmiyor mu işte? He dur, robot dinozor falan vardı. Robot dinozor. Ah, tamam anladım anladım. Başkalarının yataklarının altında da mı çıkabiliyor? Tamam, belli oyuncaklarla besliyoruz. Oyuncak yemek çok yaratıcı bir fikir. Bu ne? Bu onlardan biri mi? Sanmıyorum, ben bunu görmedim, böyle bir şey görmedim. Ha dinozor var bak şurada, dinozor. Burada mısın? Ha böyle veriyormuşuz. Yiyor. Oyuncak vereceğiz yani tüm gece ha. Red Tools. Red Tools ne ya? Ha illa aç olması lazımmış. Red Tools ne? Bundan bir sürü mü var? Açım diyor. Gel. Bir dakika, başkası çıkarmış. Ebeveynler de ne yapıyor yani yorganın altında? Gözükmüyorlar bile. Aa, burada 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 burada. Ye. Başka nerede var? Benim yatağımın altı. Buzdolabı mı? Wardrobe'da da var. Wardrobe'da bir şey var diyor.
Burası anne babanın odası. Hayır. Uyu diyor. Yatağa dönüp uyu diyor. Ha, burası mı yatağımız? Ha. Yok, başka bir şey var. Bebek ağlarsa yapacağız. Hiçbiriniz acıkmadınız mı? Aa, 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 kapa kapa. Ya, yatağımın altı mı? Abi çok korkutuyor bu oyun beni. Son zamanlar bak kapan. Kim acıktı ya? Buradaki ye. Biz öldük. Kız kardeşimiz kurtuldu. Güzel değil mi işte? Abi ben bu videoyu burada kapatmak istiyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum zaten. Hastayım bugün de. Çok oynamayacağım. Arada bir pratik yaparım. Anlamaya çalışırım oyunu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biliyorum çok kısa oldu. Oyunun linkini tekrar ediyorum. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.